Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar neden dövmeci olma sayısı çoğaldı bunu konuşacağız. Biraz bunu konuşmak istiyorum sizinle. Tamam yorum yapmıyorum bu arada kesinlikle. Sadece olan bir şeyi sizinle tartışmak istiyorum. Arkadaşlar dövmeci sayısı neden çoğaldı? Çevrenizde bilmiyorum böyle arkadaşlarınız var mı bilmiyorum veya çevrenizde örnek var mı? Benim gördüğüm ama son zamanlarda özellikle 2020'den sonra diyebilirim bir dövmeci olma sayısında fazlalık olduğunu düşünüyorum. Bunu da ekonomiyle bağlantılıyorum aslında arkadaşlar. Başlıktan da anlayacağınız üzere. Şimdi bunun ne alakası var ekonomiyle diyenler olacaktır illaki. Şöyle basitçe şöyle düşünüyorum. Yani insanlar artık şöyle düşünüyor bence. Okuduktan sonra bir bok olmayacağını anladıkları için yani en kısa yoldan ne iş yapabilirim? En kısa yoldan parayı nasıl kazanabilirim? Özellikle bizim ülkemizde biliyorsunuz kolay yoldan para kazanmayı insanlar çok fazla sevdiği için öyle düşündüklerinden ötürü bu sektöre yöneldiklerini düşünüyorum. Bu arada kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Bunu istemediğimden veya işte bana rakip olurlar vesaire diye korktuğumdan değil. Sadece olan bir şeyi sizinle paylaşmak istedim. Ekonomi kötü olduğu için artık insanlar düşünüyor. Ne yapabilirim? Dövmecilik. Bunun okulu yok. Herhangi bir şeyi yok. Eğitim almadan ben bu işi yapabilirim. Biraz üstüne düşersem tamam işte ben bu işi kısa yoldan ama bana sorarsanız ben 8 yıldır bu işi yapıyorum. Bu iş o kadar kolay bir iş değil arkadaşlar. Çekirdekten gelme biriyim. Zorluklarını yaşadım ama insanlar bunu dışarıdan kolay bir meslek olarak düşünüyorlar. Aslında bence dışarıdan göründüğü kadar kolay bir meslek değil. Ne zaman anlarsınız? Ta ki içine girdikten sonra anlarsınız. Detaylarını isterseniz başka bir videoda size anlatabilirim ama bu videoda konumuz ekonomi ve çoğalan dövmeci sayısı olsun. İşte ne bekliyorsunuz? İnsanlar okuyor, okuyor üniversiteyi 5 yıl, 6 yıl, 7 yıl. Bakıyorlar işte takip ediyorsanız Twitter'da görüyorsunuz arkadaşlar. Liyakatsizlikten, adaletsizlikten, işte kafasına göre yerleşen insanları ben öğrenci olsam kendimi öğrenci yerine koysam benim sıfıra iner mesela. Niye? Hani ben eşek miyim? Boşa mı çalışıyorum bu kadar yıl? Hani anlatabiliyor muyum? İnsan soğur. Çabalamaz. Çabalamaz yani. Çabalamam ben olsam. Gördükten sonra. Ekonomi bu haldeyken dövme sektörünün de tabii normal olarak fiyatları yükseldi. Buraya kadar izlediyseniz videoyu ve bir dövme severseniz dövme fiyatlarından haberiniz vardır diye düşünüyorum. Biliyorsunuz ki dövme lüks işi. Zorunluluğunuz yok. Yani mesela market gibi eve alışveriş haftalık, aylık nasıl zorundaysak sektöründe tam tersine yaptırmasan da olur. Yaptırsan lüks. Lüks bir sektör olduğu için lüks kısmı sevebilecek insanları bulman gerekiyor müşteri olarak. Bu da biraz zor açıkçası bizim sektörde. Ya işinde çok iyi olman gerekiyor ya kendini iyi pazarlaman gerekiyor. Ben aktif olarak reklam veriyorum sektörümde. Ya mesela ironik trollüne mesajlar geliyor bazen reklamlarımın altına. Adam mesela diyorum ki farz-ı misal %30 indirim diyorum işte sanatla vesaire, resimle işte tecrübemizle anlatıyorum. Adam altına yazıyor ki işte kardeşim diyor o iş öyle olmaz diyor.
Sanatla vesaire. Param varsa dövme yaptırabilirsin. Bir yandan haklı adam. Bir şey diyemiyorsun. Troll mesaj yapıyor. Param varsa yaptırabilirsin. Sanat manat hikaye diyor. Adam haklı. Bir yandan da şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela müşteri geliyor. Misal diyorum ki 5000. Adam diyor ki bana niye bu kadar ucuz diyor dövme diyor. 5000 lira bu dövme için ucuz değil mi diyor. Dövmeyi başka bir müşteriye gösterdiğin zaman farklı bir tepki alıyorsun. Bu kadar pahalı hani aldığınız bir iğne bir boya hani diyor. Bu kadar pahalı. Yani çok haberlerde gördüğümüz gibi orta sınıfın kalmadığını bu bize ima ediyor bir yandan da düşündüğünüzde. Alt sınıf ve üst sınıf kalmış gibi gösteriyor ki doğru zaten. Bunu müşterilerde kolay bir şekilde görebiliyorsun. Çok kötü bir şey, iyi bir şey değil yani sınıfların ayrılması. Zengin daha zengin, fakir daha fakir oldu. Bu adama ne yazayım şimdi, ne diyeyim? Pahalı geliyorsa hani ben bu arada elimden geldiğince durumu olmadığını anladığımda, gördüğümde ise vesaire durumu yoksa yaptırmayı da çok isteyip benim işime saygı duyup buraya geldiyse yardımcı olmaya gerçekten çalışıyorum ama üst kısım fiyat falan tartışmaya girmiyor. İndirim vesaire. Gerçi yok, zenginlerin çoğu indirime giriyor. Orası ayrı konu da. Onlar öyle zengin oluyor zaten. Bu şekilde arkadaşlar bunu biraz sizinle konuşmak istedim. Varsa yorumunuz, kafanıza takılan soru yazın yorumlara. Onu video haline çekeyim, yorumlayayım size. Konuşalım arkadaşlar. Hani siz de beni yönlendirirseniz o şekilde video yapabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız memnun olurum arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.